Güler İmer. Gül tenin. Toprağa mı düştü o gül tenin? Hangi ağaçta dal, yaprak, hangi petekte balsın sevdiğim? Getirir mi rüzgar dağlardan miski amber kokunu? Hangi buluta arkadaş, hangi yağmura sağanaksın sevdiğim? Kimler sarıyor şimdi, kimler kokluyor o cennet sineni? Kıydı mı toprak ana sana sevdiğim? Artık gözlerimde dinmeyen yaşsın. Söyle, gönlüm sensizliğe nasıl alışsın? Gelirsen bir gün ötelerden eğer, beni de yanına al ne olur sevdiğim. İsterim ruhum seninle arşa ulaşsın.